Bir otomobil düşünün, zamanın ötesinde, mühendisliğin zirvesinde bir miras bıraktı. Ama onu efsane yapan, basit bir üretim detayından çok daha fazlasıydı. Gerçek sırrı neydi? 80'lerin sonu, 90'ların başı. Yolların en saygın simgesiydi. Sadece bir araç değil, kusursuzluk üzerine yazılmış bir mühendislik manifestosuydu. Sıradan bir lüks vaadi değil, gelecek nesillere miras kalacak bir kalite ilanıydı. Peki kaçımız biliyor? W124'ün şasi geliştirme maliyeti, bugünün parasıyla 1 milyar euroyu aşmıştı. Tek amacı vardı, zamanın ve yıpranmanın ötesine geçmek. Fabrikadan çıkan her W124, 30 yıllık minimum bir ömür için tasarlandı. Bir üretim değil, bir ölümsüzlük projesiydi. Bu yüzden, bugün bile yollarda gördüğümüz her W124, bize bir şey fısıldıyor: gerçek değer, geçici trendlerde değil, zamana meydan okuyan kalitede yatar. Sizce bu eşsiz miras devam edecek mi?